Lübnan'la Güney Kıbrıs Rum yönetiminin münhasır ekonomi bölgesi konusuna gelelim.
Ya.
Deniz alanında bir devletin, önce münhasır ekonomi bölgesi nedir ona değinmek istiyorum. Deniz alanında bir devletin özel haklarının bulunduğu, suyun ve denizaltı kaynaklarının ekonomik olarak Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre bir kıyı devleti kıyısında da münhasır haklara sahiptir. Bu haklar bölgedeki doğal kaynakları araştırma, keşfetme ve çıkarma yetkisini içerir. Lübnan hükümetinin 23 Ekim'de Bakanlar Kurulu toplantısında Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile 2007'de varılan Deniz Yetki Alanlarının Sınırlandırılması Anlaşması'nın yaklaşık 18 yıl askıda kaldıktan sonra onaylandığını duyurdu. Ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi lideri Nikos Hristodulidis'in Beyrut'a gerçekleştirdiği ziyaret marjında 26 Kasım'da düzenlenen bir törenle iki taraf arasında 2017'de varılmış olan münhasır ekonomi bölgesi sınırlandırma anlaşması imzalandı. Burada Güney Kıbrıs Rum yönetimi sadece kendi sanki Kuzey Kıbrıs yokmuş gibi, Türk tarafı yokmuş gibi sadece işte tüm adanın genelinin haklarını kendinde hak görüyor ve böyle bir münhasır ekonomi bölgesi ilan ediyor. Lübnan'da bu anlaşmaya varıyor.
Şimdi sesiniz kesik kesik geldi ama ben mevzuyu anladım.
Sesim geliyor mu?
Yani şöyle.
Hı hı.
Şu anda geliyor. Benim sesim geliyor mu?
Ee, şimdi evet, evet, evet geliyor. Hatta dün de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos e, Hristodulidis, BM Genel Sekreteri Kişisel Temsilcisi Maria e, Angela Hugel Kohler'la bir araya geldiler.
He.
3 saat 20 dakika bir görüşme yapıldı. O görüşmede de 4 maddenin mutabakata, yani 4 madde konuşulmuş. O 4 madde eğer Devam ederse, yani yapılırsa, hayata geçerse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erhürman müzakereleri devam edeceğini iletti, söyledi.
Ya şimdi
Tabii bu başka bir konu. Önce Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Lübnan Anlaşması'na geri dönecek olursak Türkiye'den çok sert bir tepki aldı zaten bu.
ya biz de tabii yani Lübnan'ın burada Lübnan ayıp etti. Neye göre kim aklına düşürdü, kim teşvik etti, kim ne yaptı bu perde arkasında belli. Şimdi biz de Libya ile yaptık yani deniz anlaşması, kıta sahanlığıyla alakalı anlaşmalar var. Şimdi Güney Kıbrıs'la Lübnan sınır, sen Kuzey Kıbrıs'la da sınırsın Lübnan. Yani sen Türkiye ile de sınırsın dolayısıyla o manada. O bölgede bu biraz İsrail'in işine yarayacak bir hamleydi. Lübnan'ı birileri empoze etti, kışkırttı. Lübnan hata etti. Umarım bu yanlıştan dönerler. Burada söylenecek şimdi pek fazla bir şey yok. O bölgenin selameti açısından Lübnan'ın bu kıta şey deniz anlaşmasını, kıta anlaşmasını iptal etmesi lazım. Bu yanlıştan dönmesi lazım. Sen çünkü yarın başına bir herhangi bir şey geldiği zaman sana burada en fazla yardım edecek, senin derdini en iyi anlayacak bir Türkiye var. Bu Türkiye ile bunu istişare etmen lazımdı. Buna göz ardı etmemeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Üzerinde de fazla konuşmaya gerek yok. Çünkü Güney Kıbrıs, İngiltere ve Yunanistan artı İsrail demektir. Bundan dolayı bunu ben biraz manidar buluyorum. Tabii bu deniz anlaşması.
Öyle öyle ama tabii burada da Güney Kıbrıs Rum yönetimi'nin Lübnan'la yaptığı anlaşmada Lübnan'ın çok büyük baskı altında olduğu iddia ediliyor.
Ya onu diyorum işte yani tabii tabii Lübnan'a kim baskı yaptı? Yani bu Lübnan neyin e, tesiri altında baskıda hangi şeylere dayattılar da bunu imzalamak durumunda. Çıkması kolay yani yarın der ki ben tek vazgeçiyorum.
Evet. Şimdi bir de Güney Kıbrıs Rum yönetimi ciddi anlamda da silahlanmaya başladı.
Bunlar sürekli yapılabilir.
E, ve biliyorsunuz İsrail İs- İsrail de bu konuda onlara destek veriyor.
Ya zaten İsrail'le de İsrail'le İsrail'le de sınır yani.
Hı hı. E, bir, bir, bir nevi, evet, bir nevi İsrail'in isteği üzerine oldu gibi bir anlaşma deniyor.
İsrail'le zaten sınır. İsrail zaten denizde bağlantı. Evet.
E, yine Güney Kıbrıs Rum
Vallahi herkes burada kozunu Kozunu oynuyor yani herkes kozunu oynuyor.
Evet, evet. Evet.
Tabii bir noktada bakalım kim galip gelecek? Aklı selim mi galip gelecek? Bunu göreceğiz.
Şimdi
Tom Barrack buralarla ilgili bir siz geçen güzel bir şey inovatif şeyini yayınladınız. Hatta onu televizyonda yayınladınız mı bilmiyorum.
evet.
Ben şeyden takip ettim. Televizyonda yayınlandı mı? Sen Tom Barrack'la ilgili yazınız vardı. Çok
Televizyondan ziyade
sesin
siz söyle. Geliyor mu sesim?
sos, tabii sosyal medyada yayınladınız.
Heh.
Ben baktım yani çok mükemmel olmuş.
Evet, evet, evet.
Hakikaten Tom, Ba- Tom Barrack farklı bir insan.
Sosyal, evet,
Tom Barrack yani bu şeyde yani şimdiye kadar oradaki tespitleriniz de çok mükemmel. Yani bir iş adamı, bir normal bir bürokrat değil. Yani Trump'la olan diyaloğu, bölgeyle olan hassasiyeti, yani Güney Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs'la ilgili değerlendirmeleri güzeldi yani dedi. Ne Türkiye siz de şey yaptınız, kendi görüşleri de var bununla ilgili zaten. Suriye ile alakalı, SDG ile alakalı değerlendirmeleri var.
evet.
E, zaten kendisinin 1900'lerde dedesinin Osmanlı olduğunu, Osmanlı pasaportuyla, belgesiyle cebinde 13 bin lirası olduğu halde Amerika'ya göçtüğünü, orada büyüdüklerini falan bahsediyor.
Evet.
Biraz farklı bir insan. Yani umarım art niyetli değildir, iyi niyetlidir. Bu iyi niyetini bu bölgenin selameti açısından
Kıbrıs sorununu da çözüme kavuşturacağını söylüyor.
yani onu da söylüyor. Bu, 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 bu diplomasi
E, Ben de destekliyorum bir Kıbrıslı olarak, Kıbrıs vatandaşı olarak destekliyorum.
tabii ya bu diplomasi
Çünkü tabii ki diplomasiyle çözebilirsiniz bazı konuları. Yani savaş bir yere kadar.
tabii yani görüyor yani adam buradaki. Bunu hatırlayın. Gazze ile ilgili ateşkesin müjdesini de daha önce vermişti. Demek ki bir takım bağlantılar neticesinde bazı açıklamalar da yapıyor. Bununla ilgili de verdi. Suriye ile ilgili değerlendirmeleri güzel. Bölgeyle ilgili değerlendirmeleri güzel. İyi bence buraya atanmış olması herhalde noktasal bir tespit diye düşünüyorum Trump tarafından. Ama bugün burada önemli olan arkadaki güçlerin ne diyeceği, yani karar vericilerin buralarla alakalı son noktayı nasıl koyacaklarıdır.
Tabii tabii.
Ama ben yine söylüyorum artık dünyada güç dengeleri tamamen değişti, siyasi dengeler de değişti, ekonomik dengeler de değişti. Bunların elbette yansımaları olacak. Tom Barrack'ın bu bölgedeki girişimlerini makul buluyorum. Değerlendirmeleri yerinde. İnşallah bir sapma olmaz. Büyük bir özveriyle bölge selamete kavuşur.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Suud'da da bir farklılık var. Bir dikkat ediyorsunuz. Suudi Arabistan'dan yaklaşımı da biraz değişmeye başladı yani önceki şeylere göre. Hatta Trump'ın, hatırlayınız, Gazze ile ilgili planlarını, yani ekonomik bazı bir takım e, şeyler neticesinde dedi Gazze, Filistin çözülmesi lazım.
Tabii, tabii.
Bu manada da beyanatları var. Ya tabii değişecek bunlar, dünya gündeminde gelişmeleri hep beraber takip edeceğiz. Değişiklikler mutlaka olacak. Belki daha çok karışacak, ondan sonra tekrar durulacak ama bir noktaya gelinecek.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Aslında yine Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle <laughs> devam etmek istiyorum. Çünkü önemli bir konu bu. Kıbrıs meselesi hepimizin milli davası sonuçta.
Ama siz şunu yani siz girmeden ben bir şey söyleyeyim. Yani eğer Hürman'la Rum liderleri görüşüyor. Tamam. Ya falan yani federatif bir şeye doğru gidiyor mu Kıbrıs? Eskiden federatif kanaatleri vardı. Federatif değerlendirmeleri tekrar gündeme geliyor mu?
Evet, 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 evet. İşte dünkü dünkü tabii tabii dünkü yapılan görüşme de 5+1 toplantısıydı.
Yani ben biraz bunu hissediyorum yani.
Yani bu ilk görüşmeydi. Eğer bu ilk görüşmede 4 madde, o 4 maddede nedir? Bunlardan birincisi geçişler. Geçişlerdeki o Metehan'a ek iki tane daha kapı konulması. Ve onun haricinde Hellim'in tescillenmesi, Haspolat atık arıtma tesisiyle ilgili bir madde vardı. Bu maddeler eğer gerçekleşirse, yani hayata geçerse Erhürman, biz tekrar masada oturup müzakerelere devam edeceğiz diyor. Ama 60'taki gibi federal bir cumhuriyet kurulur mu? Göreceğiz. Ne kadar samimi olduklarını ya da böyle bir şeyin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için gerekli olup olmadığını göreceğiz. Buradaki işte Güney Kıbrıs Rum yönetimini güçlü hale getiren unsur da Avrupa Birliği üyesi olması maalesef ki.
Ya şimdi zaten burada bir
Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hala tanınmıyor olması ne yazık ki.
ya zaten tanımıyor onu zaten, o şimdi işgal olarak değerlendiriyorlar bunu hala. Birleşmiş Milletler bu görüşmenin sonundan bir açıklama yaptı. Ne dedi? Siyasi eşitliğe dayalı çözüm için ortak iradesi vurgulandı diyor. Yani bu şeyde biz siyasi eşitliğe dayalı bir çözüm istemiyoruz. Biz Bağımsız devlet istiyoruz. Federatif bir, bu federatif bir talebin yansıması bu Birleşmiş Milletler'in açıklaması.
Evet.
Yani ona Erhürman'ın verdiği, bundan sonraki verdiği cevabı ben takip etmedim ama bir açıklama yaptı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Orada ne dedi, önemli olan o. Yani ben şunu söyleyeyim. Önceki Türkiye'yi ziyaretinde de, ilk seçildiğinde de Türkiye'siz buradaki barış görüşmelerinin veya Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs meselesinin çözülemeyeceğini zaten söyledi. Bu minval üzere devam ederse sıkıntı yok. Ama kalkar da kendi kendine işte ben üçüncü gittim, beşinci gittim, görüştüm burada şunu yapacağız, bunu yapacağız. Artık buna Türkiye'nin de müsaade edeceğini zannetmiyorum.
Evet. Bu Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile ilgili aslında bir konu daha var. Üzerinde durmamız gereken önemli bir konu. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde lider Nikos Hristodulidis'in de katıldığı yeni komandolar için düzenlenen bir törende Mağusa'ya tekrar döneceğiz mesajları içeren marşlar okundu.
Hmm.
Güney Kıbrıs Rum yönetimi lideri Baf kentine bağlı Hloroka'da terör örgütü EOKA'ya dair materyallerin sergilendiği Özgürlük Müzesi'nin açılışını yaptı. Ve Rum lider açılışta yaptığı konuşmada özgürlüklerini EOKA'ya borçlu olduklarını söyleyerek çocuklarımıza ve torunlarımıza EOKA mücadelesini öğretmeliyiz ifadesini kullandı.
Tabii yine geçmiş bir terörist düşünce.
Yani bu,
He, aynen.
evet,
Nasıl biz İsrail'e terörist devlet diyoruz? Yani Rumlar da geçmişte aynısını yaptılar. Yani bugün ben de devlet olarak kabul etmiyorum yani Rum şeyini ama uluslararası kabul ediyor. Yani terörizme geri mi döneceksin? Yani oradaki bir sürü insanımız şehit oldu. Biz oraya kanımızı döktük ya, kusura bakmayın, kimse size buradan bir yaprak vermez artık yani. Bu bir kuru hayalden öte geçmez.
öyle.
Yani şimdi şu yani Erhürman'ın buradaki gayretlerinde şu önemli, yani en son söylediği, diyor ki AB ile Avrupa Birliği ile ilişkilerin sağlıklı zemine oturtulması için HANA kapsamlı bir dosya sunuyor.
Ne yazık ki. Hatta
Bu dosyada izolasyonlar doğrudan ticaret, hellim krizi ve Avrupa Birliği vatandaşlığı gibi konularda Avrupa'nın verdiği sözleri artık yerine getirmesi gerektiği konularına değindi. Yani bunun üzerine devam et. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Bunlar üzerinde burayı zorla görüşmelerini yap, baskıyı kur. Türkiye'de zaten burada gerekeni yapacaktır.
Tabii ki. Evet, sizin başka üzerinde konuşmak istediğiniz konu var mı? Yoksa programımızı bence kapatabiliriz.
Valla şimdi
Çünkü yine epey konuştuk, gündemden konuları masaya yatırdık.
şimdi tabii
Son sözlerimizi alalım.
şunu ben kısa ve öz olarak bir şey söylemek istiyorum. Daha önceki hafta Sayın Adnan Fişenk'le beraber Papa'nın gelişini değerlendirdiniz.
Hı hı. Tabii.
Bu aslında benim tam konumdu yani.
Evet.
Benim de mesleğimi içeren bir şey. Bazı yazılar da okudum.
Evet.
Genç kardeşlerimiz de güzel kaleme almışlar. Onunla ilgili kısa bir tespitimi söyleyip kapatalım istersen. Şimdi Papa Katolik. Yani Hristiyanlıkta mezhepler var.
Hı hı.
Katolik, Ortodoks, Protestan. Tabi bu 325'teki İznik Konsülü'nde bir takım Hristiyan gruplar bir araya geldiler, toplandılar. İncil'leri dörde indirdiler. Daha sonra mezhepler ortaya çıktı. 1024 yılında 9.
Evet.
Leo, dikkat edin, 9. Leo'nun Papa olmasıyla birlikte Ortodoks ve Katolik birbirinden ayrıldılar.
Hı hı.
Mezhepler ayrıldılar. Bugün İznik'te 1700.
Evet.
yılını kutladıklarında Papa Ortodoks olan Bartolomeos'u davet etti. Ekonomik ilan etti. Yani uluslararası bir paye verdi.
Hı hı.
Burada da Rusya'ya bir ultimatum var idi.
Ekümenlik.
Tabii ekümenik, he, özür dilerim dilim sürçtü.
Hı hı.
Rusya'ya bir gözdağı verdi.
Estağfurullah.
Rusya Ortodoks aslında. Dedi Rusya üçüncü bir Roma olmayı hedefliyor idi. Dedi ki bak ben Katoliklerin papası olarak Bartolomeos'u alıyorum. Biz beraberiz. Sanki bu ziyarette de Ortodoks ile Katolik'in birleşmesine yönelik bir hamle idi. Şimdi burada Türkiye aslında önemli bir rol oynadı. Bir devlet adamı niteliğinde karşıladı. Devlet adamı niteliğinde karşılamasaydı Papa Bartolomeos'un davetlisi olarak gelecek idi. Dikkat edin mi Ayasofya artık camidir ziyaret ettirilmedi. Bir devlet başkanı bile olarak ziyaret ettirilmedi. Çünkü Papa'nın oraya gidip istavroz çıkarması veya çökmesi farklı anlamlara gelecekti. Farklı şeyleri konuşacak idik. Onun için burada ekonomik açıdan olun, düşünün, değerlendirin. Avrupa'ya verilecek mesaj olarak değerlendirin. Din turizmi olarak değerlendirin. Papa'nın ziyareti tamamen Türkiye'nin programı dahilinde yapıldı. Biz burada çok şey elde ettik. Yani kültürel anlamda da elde ettik. Belki Kültür Bakanlığı'nın 10 yıllarca yapacağı reklamı İznik'le alakalı olarak bir günde yapıldı. Yani bunu da böyle değerlendirmek lazım. Tamamen Türkiye'nin devlet protokolle alakalı bir hizmet verildi, karşılama yapıldı. İşte orada ilahiler okundu. Şunların tamam, bunların çoğu provokeydi. Bir devlet başkanı olarak geldi gitti. Ülkemiz açısından biz artık pek çok ticari olsun, kültürel olsun işbirliği içerisinde kendi kültürümüz elbette farklı bir şey. Yani kültürümüzü biz aktarmayla alakalı bir çalışma içerisindeyiz.
Tabii.
Bizim pek çok gerek hangi dine mensup olursa olsun Türkiye'de yaptığımız pek çok kıymetli eserler var. Tarihi eserler var. Bunların hepsini restore etmiş, hiçbir ayrım yapmadan. Bunu da kısaca değinmek istedim. Teşekkür ediyorum. Kıbrıs'ta güzel güzel görmenizi istiyorum.
Dilinize sağlık. Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin diyorum.
Biraz bağlantı koptu gibi oldu ama iyiydi bence.
Başarılar diliyorum. İyi olur inşallah.
Ara sıra ara sıra evet, kıştan ötürü bu tarz bir program yapabiliriz ama tabii gönlümüzden geçen isteğimiz stüdyo ortamında olması daha daha evet daha iyi olacaktır.
İnşallah iyi olur. Evet, evet. Evet. Evet, daha iyi olur.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza.
Peki. Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum.
Gündem Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Evet sevgili izleyenler, gündem masasının sonuna geldik. Önümüzdeki haftaya yine farklı konularla gündemi değerlendirmek üzere tekrar buluşmak dileğiyle, sevgiyle hoşça kalın. Mutlu akşamlar.